Hoş geldiniz. Bu videoda HUAWEI Pura 80 Pro'nuzu Bluetooth kulaklıklarla nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle Bluetooth kulaklıklarınızı eşleştirmeniz gerekecek. Bunu yapmak için kulaklıklarınızın eşleştirme modunda olduğundan emin olmalısınız. Kulaklıklarınızın eşleştirme modunda olup olmadığını kontrol etmek istiyorsanız genellikle yanıp sönme hızını kontrol etmelisiniz. Cihaz eşleştirme modundaysa üzerindeki ışıklar benimkinde olduğu gibi hızlıca yanıp sönecektir. Ve şimdi yapmamız gereken şey şu. Cihazınızda kontrol merkezini aşağı kaydırın, Bluetooth simgesine parmağınızı basılı tutun, ardından ayarlara gidin. Bluetooth'unuzun etkin olduğundan emin olun ve eğer cihazınız eşleştirme modundaysa mevcut cihazları kontrol edin. Ve bir noktada listede görünmeleri gerekiyor. İşte buradalar. Onlara dokunun ve eşleştire tıklayın, ardından bekleyin. Tamam. Ve gördüğünüz gibi cihaz artık hızlıca yanıp sönmeyi durdurdu. Bu şu anda eşleştirdikleri anlamına geliyor ve artık onları kullanmaya başlayabiliriz. Bluetooth'unuzu etkinleştirdiğinizde telefonunuz otomatik olarak bu Bluetooth cihazına bağlanacaktır. Eğer unutmak için cihaz yanındaki dişli simgesine dokunup eşleştirmeyi kaldırı seçin. Ve ardından cihazınızı tekrar kullanmaya başlamak isterseniz eşleştirme işlemini bir kez daha yapmanız gerekecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun, beğeni bırakın ve yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.